Görevleri kendisi yapılıyor ki zaten.
İmkansız oğlum. Mesela bir tanesi arabayla ez.
Niye? Hiç mi ezmiyorum? Ben her sezonda en az arabayla 10 tane 15 tane adam eziyorum.
Ya ben sesi açamıyorum ya.
Ben hiç ezmiyorum.
Bak burada Elif ders istiyor.
Kanka
Ondan dolayı sesimi açamıyorum.
var.
Enemies ahead!
Burada.
Aynen karşımda ayak sesi var.
Bir tanesi yukarı çıktı.
Yukarı kaçtı. İlyas basıyor.
Çıkıyorum ben. Destek ver.
Bekle.
Ses var. Oha! Mahmut böyle de çalmazsın lan.
İlyas yok. Sorry man. Ses var. Geldi. Gele.
Var mı sizin vurduğunuz gerçek?
Bir takım indi işte. Bir gerçekten.
Burada kapı açık abi.
Düşman görüldü.
Bunlar solo oynamıştır. Destek verin bana.
Kırmızı.
Şurası.
Nerede lan?
Sağa geçti. Ta evin arkasına doğru ha. Yakın değil yani. Duvarına. Çaldı lan gerçek adam leşini.
Bekle kardeşim.
Kulübenin arkasına geçti.
Elimde lazer var lan. Lazer var elimde, ne yapayım?
İşaret atar mısınız arkadaşlar?
Kanka kulübe arkası. 275. Domuzcuk seti gibi bir şey vardı onda.
Marked a location.
Pembe. Ya bornoz ya domuzcuk.
Marked a location.
Bir tane vurdum ona sadece. Dur kardeş.
Bana atıyor.
Geliyoruz. Dur.
<clears throat> Tam sola geçti kayaya.
Köprünün orada bir yerden gelen vardı.
Marked a location.
3-7. Kaya.
Watch out!
Mermi bitti lan.
Watch out! Watch out!
Durmuyor ki adam orada.
Bitti burası. M4'ün mermisi bitti adam vuracağım derken.
Aga be. Bu şekilde.
Bak. Kanka altı lazım değilse alabilir miyim?
Köprüden. Geçiyorum ben.
Adamı 4 tane vurdum. Adam hiç görük.
Evet, şekil yapmaya çalışırken ben.
<laughs> Buradalar.
%100. Araç var önünde.
Kanka burası.
Enemies ahead.
Burası. Ev. Ulan dondu oyun ya.
Duydunuz.
Yok ben duymadım.
Kanka sağdaki evlerde birine de.
Ben görmedim kimseyi.
Bu girdiğim ev temiz. Karşı evde.
Okey.
İlyas bekle. Kanka drop da yakın ha.
O vurdum bayıldı. Onun arkadaşı var burada bir yerde.
M24'ü alacağım lan.
Abi sen beni görüyorsan ben seni görmüyorum. Adalet. Aa gördüm. 175. 175 ağaç. Oha ya. Böyle de söylerken vurmazsın.
Hangi ağaç? Bana öyle nokta atışı adres verirsen.
Kanka bize böyle ya. Gölde atamıyorsak, cam basıyorsak nokta atışı adres.
Oğlum işaret şeyim var. <laughs> Çektim şunu.
At kanka.
Burada mı?
Son kalan adam kalırsa böyle
Gördüm gördüm gördüm. SE.
E, E.
info versene be.
Baydım birini. Öldü. Şu bombaya biri düşsün. Şu bombaya biri düşsün. Şu bombaya da sonuncusu düşsün. Hadi bak.
Arka arka arka.
Döndüm abi.
Ha.
AVMF. Bu arada benim bombaya kimse düşmedi değil mi?
Alan dışındaymış şerefsiz. Hedef ben miyim?
Hedef sensin Tayfun.
iPhone.
Lan hiç var ya, ateş etmese kimsenin ruhu duymayacak. Kimsenin haberi sol atıyor.
Aa kar.
Soldan bir yerden atış geldi.
Abi bana niye hep headshot vuruyorlar ya? Yok lan bu sefer body vurmuş. AVM'yle mi vurdu? Neyle vurdu o?
AVM'yle.
Kanka görüntü yok, ben görmedim.
Aha.
Başkası var. Bu ayrı takım herhalde.
Lan dursana bir M24 vursaydım şuna.
Marked a location.
Kanka hangisini oynuyoruz?
Adam görüntüdeki kayada mı?
İkisine de oynayın yani. Evet.
Orada adam yok ki oğlum.
Kanka takladı.
Marked a location.
Kim o spreyi vurdu ona?
Ben atmadım.
2 yedi benden.
Kanka sol bize deniyor, haberiniz olsun.
Sinan'la destek veriyorum. Çıkıyorum. Sinan 2 yedi o benden kanka. Aldım bunu.
Tamam aldı tamam. O şeyi atıyor.
Sinan tutuyor.
Solu atıyor tamam. Kurtuldum. Cover'dayım.
Yakup teksin. Sakın o adama düşme. Rushlar direkt sana. Sinan tutuyorum bak.
Bence oynamasın bence.
Abi düşme canı bir. Nereden sıktı o sana?
Bomba atıyor.
Kanka yön olarak söylesene.
Kanka 290 yönü.
Kanka burası ya
285
Enemies ahead.
burası.
şuraya.
Görmüyorum ki adamı.
Canı sıfır. O fişek duruyor mu? Şuna fişek atın.
Yo attım ona. Hedef ben miyim Tayfun? <laughs>
<laughs> Sensin tabii.
<laughs>
Ulan kayada vuracaktım vuramadım.